Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz Covid pozitiftik. Bugün 5. gün, yani ilacı filyasyon ekibinin getirdiği ilacı kullandık. 5 gün bitti. Şimdi amacımız bizim pozisyonumuzda olup insanlara, bu arkadaşlara bizim neler yaşadığımızı, hangi aşamalardan geçtiğimizi söyleyip yardımcı olmak. Şimdi arkadaşlar kendimi değerlendirirsem yani orta şiddette bir süreç yaşadığımı düşünüyorum. Tabii süreç bitmedi. Bu esnada en büyük sıkıntı arkadaşlar şu. Ben temaslı değildim. Şimdi düşünüyorum, bazen insan aklı almıyor. Yani ben 2 sene cuma namazına gitmiyorum. Korona vardı, yaz kış. Bu 2 yıldır, 1,5 sene diyelim, dolmuş, otobüs, tramvay kullanmıyorum. Akrabalarımızın düğünü, cenazesi olduğu zaman mümkün olduğu kadar tehir ediyoruz. Veyahut da çok kısa süreliğine. Şimdi ben bu kısa süre deyince 1-2 saat değil, yani 5 dakika, 3 dakika taziyemizi verip hemen çıkıp geliyoruz. Kendi babamız vefat etti. Biz bile taziyeyi yapmadık açık alanda. Şimdi gittiğimiz yer, dediğim gibi daha önceki videolarda zikrettiğimiz 2 tane yer var. Benim gittiğim. Birisi komşumuz olan pastaneci. Koskoca pastane ama öyle normal oturulan pastane değil yani. Hani bir işlek bir cadde pastanesi değil. Bu tekstilcilere saat 10'dur, işte öğlendir, 10 çay paydosunda genelde tekstilden bir kişi gelir. Burada 5-6 tane tekstil firması pastanenin müşterisi. Hadi diyelim 8 tane 10 tane olsun. Personelden biri gelir. Herkesin listesi vardır. Kim poğaça, simit ne yazıyorsa o alınır gider. Bir kişi gelir yani. 52 tane 30-40 tane diyelim personele çay paydosunda alınıyorsa yani içeride oturan bir kişidir. Yani içerisi dediğim yerde nereden baksanız arkadaşlar 100 metreden fazla bir yer. Orada oturup bir çay içerim, bir poğaça yerim yani. Bazen 2 tane yerim. Yanımda da kimse olmaz. Olsa olsa bir tane arkadaş olur. O da mesafemiz olur. Yani Sonra bir de kahve var. Kahveye gidiyordum. 15-20 gündür kahveye gidiyorum. Şimdi bizim kahvede iki grup var. Bir okeyci, 51'ci grup vardı. Ben bir aydır onlarla oturmuyorum. Bizim bir hoşgilci ekibimiz var. Ama hepimizde maske var. 3 kişi oynuyoruz hoşgili. 4 kişi oynama, 3 kişi oynuyoruz. Kahveyi de şöyle değerlendirin yani. 100 metrekare, hadi 80 metrekare civar bir kahvenin büyüklüğü var. Evet, 80 metrekare. Bir masa ve iki masa. Yani içeride 10 kişinin üzerinde insan sayısı tarihi gündür. Maskelerimiz var. Camımızı, kapımızı beni tanıyor zaten kahve, dernek orası işletenler. Devamlı kapıyı camı açtırırız. Birisi maskesini indirse kapattırırız. Şimdi eğer kahvede bunu kaptıysak 8-10 kişiden oluşan bir yer. Peki bu insanlar metrobüse, tramvaya, uçağa binen insanlar ne yapsın? Şimdi 150 kişi bir uçakta, 200 kişi. Ya bu virüs bana nereden bulaştı? Bir arabayla da bir yere gitmedik. Bugünlerde hep evdeyiz. Şimdi annem benim yeğenin söz yüzüğü taktılar. Oraya gitti. Ama ben dedim gitme. İşler kötü, bir korona morona kaparsan hastanelerde de yer yok bak. O da gitti. Şimdi ondan geldi desem o hasta değil. Annemden gel desem değil. Çocuk zaten çocuk arkadaşlar, çocuk 8. sınıf bu sene 2 kere okula gitti. Okula da göndermiyorum. Hatta biz kendi aramızda konuştuk. Oğlum gerekirse bu sene sınıfta kal. Bu seneyi yak ama hastalık. Şimdi düşünüyorum arkadaşlar. Bu hastalık bana gelmemesi gerekiyor. Yani siz de görüyorsunuz, etrafta en çok tedbirli davrananlardanım. Nasıl geldi? Kimden geldi? Aklımı oynatacağım. Şimdi evdekiler şu an iyi. Belirti yok. Benim ilaç 5. gün, ilaçtan önce 2 gün rahatsızdım. Ama şu arkadaşlar, ben evdekileri hatta son 15-20 gündür çocuk bana diyordu ki baba sen artık benimle eskisi gibi ilgilenmiyorsun. Diyorum hayırdır oğlum? Baba diyor sen benim ödevlerimi kontrol etmiyorsun. Diyordum oğlum artık sen yapıyorsun. Yapamadıklarını zaten bana soruyorsun. Artık bakıyorum çocuk kendi kendine oturup derste çalışıyor.
Böyle söyledim ama biraz da tabii bugünlerde ev içi mesafeyi uzun tutuyordum. Şimdi annemi de yanımdan uzaklaştırdım. Yani korona olmadan önce bunu yapıyorduk. Mesela ben çatıda, bak buradaki bu yer güzel oldu. Ben burada kalıyorum. İşte ev 110 metrekare. Annemle çocuk aşağıda kalıyorlar. Benim oğlan bilgisayar oynar. Hanımla da kayınço diğer 110 metrekare yerde. Yani bizim evde metrekare, yani kişi başına düşen metrekare fazla. Her iki ya 2 aydır eve gitmiyorum. Ya hanım da zaten mesajlar attı. Ya hoca gelme eve, iş yeri kırılıyor. İşte burada Aydın Tekstil denilen bir firma var. Orada çalışıyorlar. Çoğu da hemşerisi, akrabası. Ben de 2 aydır eve gitmiyorum yani. Sadece işte maddi desteği veriyorum. O kadar. Neyse, arayan arkadaşlar var. Nihal aradı. Allah razı olsun. Nihal benim kardeşim. Liseden arkadaşım. 9. sınıfta yani lise 1'de beraberdik. Ondan sonra o da yaşamış, o da atlatmış. O da psikolojik olarak destek verdi. İşte geçirdiği süreçleri anlattı. Murat var, üniversiteden arkadaşım. Murat, tabii Nihal Buruk liseden arkadaşım. Murat aradı, mesajlarıyla sordu. Murat, Allah razı olsun, üniversitede beraber okuduk fizik bölümünde. Doktor hanım ilgilendi, yönlendirmelerini yaptı sağ olsun. Şimdi arkadaşlar ilaçları kullandık. 5 gün sonra bitti. Bugün pazar olmasına rağmen aile doktorumuz Erkan Bey de aradı. Dedi hocam durumun nedir? Dedim ya doktorum daha iyiyim, biraz daha iyiyim. Dedim ilacım bitti, ne yapacağız? Yeniden ilaç verecekler mi? Yok dediler. Bir sıkıntı yoksa güzel. Peki dedim ağrı kesici. Ağrı kesici olarak arkadaşlar doktor, sağlık ocağındaki doktor dedi ki şu anda dedi parolu öneriyorlar. Bir de o geçen gün ismi aklıma gelmemişti. Minoset. Minoset'i öneriyorlar. Ben bir tane paroldan atmıştım 2-3 gün önce. 3 kere su gibi terli, yani komple değiştiriyordum. 3 kere değiştirdim üstümü. Ondan sonra parolu 2'ye böldüm. Yarısını attım. Terleme oldu ama o yoğun terleme yarı yarıya düştü. Dedim acaba parol mu bunu şey yapıyor? Ağrılardan dolayı bu kas ağrısı diyorlarmış. Biz tabii şu an kayboldu.
Kayboldu 5-6 saat. Sonra böyle öyle bir ağrı oluyor ki arkadaşlar, böyle belli noktadan sonra masaj gibi böyle tatlılığa da dönüyor. Böyle arı sokması gibi bir haz veriyor. Yani arı soktuğunda insanın canı yanar ama belli noktadan sonra o sana artık bir şey, rahatlık, bir haz, hani acının verdiği bir önceden bir tat da var. Bugün biraz öksürük, biraz hafiften balgam oldu, balgamlı. Bu arada aklıma geldi arkadaşlar. Ben biliyorsunuz, tanıyanlar, yakinen bilenler kiloluyum yani, bende göbek falan var. Dolayısıyla bende gaz boldur yani. Ama bu koronanın sert başlayan ilk günlerinde gaz kayboldu. Gaz sonradan fark ettim. Baktım bugün böyle bir iki gündür bir ufak ufak gaz olayı oluyor. Tabii gazı görünmesine kendimin, yani eski benim dönüş yapmasına sevindim. Bir ishalim durum da vardı. Bugün o da yok. Allah şükür şu an kendimi iyi gibi hissediyorum ama hava çok kötü. Yani İstanbul'da Nisan ayında hala yağışlar vesaire. En ufak bir şekilde soğuk almamaya çalışıyorum yani. İlaç konusunda da doktor dedi, internette de bu tür konuşmalar var. Kan sulandırıcı, aspirin, koaspirin alabilirsin dedi. Yarın eczane, bugün pazar, yarın eczane açık olur. İşte arkadaşlar Nihal falan çinko takviyesi falan önerdi. Baktım internette var. Kirlendik. Yani arkadaşlar, yani tıraş olmak bir adamı da yoruyor yani, yani bitkin hale getirdi. Enerjimizi tüketti. Bazen bu pozisyonda bak yaslanarak oturuyorum. Bu bile yoruyordu. Bugün güzeliz. Tabii bunun kuluçka dönemine falan dikkat ediyorum. Endişem işte evdeki diğer insanlara, İnşallah onlara teğet geçer. Şu ana kadar onlar da güzel gidiyor. Düşünüyorum, düşünüyorum. Ben bunu kimden kaptım, nasıl kaptım, niye kaptım? Arkadaşlar ben bu korona sürecinden sonra ne BİM'e gittim, ne A101'e girdim, ne Migros'a girdim. Mahallemizin bakkalında eğer kalabalık varsa da o kalabalık bitene kadar bekledim ya. Ki mahalle bakkalında ne kadar kalabalık olur. Hatta bakkal benim arkadaşım Mustafa abimiz. Hocam sana bir şey ikram edeyim falan. Böyle ufak bir karton Nes, üçü bir arada yapar. Ben onu alırım dışarıda içerdim. Yani yanında da içmezdim.
Bazen komşular falan görür. Mahalle bakkalının önünde benim elimde bir karton bardak nes, işte maskeyi indirip içiyorum yani. Bu dolmuşla işe gidenler, metrobüsle işe gidenler ne yapsınlar yani? Biz bunu yani hastaneye de gitmedim. Hatta çocuğun dişinde sıkıntı var. Doktora gitmesi gerekiyor. Dedim oğlum bak korona falan kaparsın falan, idare edebildiğimiz kadar idare edelim. Çocuk 4-5 aydır baba çok ciddi dişinin biri kırıldı ve o kırığın bir yani tedavi görmesi lazım. Bu mikrop yani Türkiye'de gelmemesi gereken nadir insanlardan biri benim ve bana geldi. Ve nereden geldi? Nasıl geldi? Şimdi kahveci arkadaşa, derneğe soruyorum. Cemal Başkanımızı aradım. Dedim başkanım etrafta bizim oraya gelip gidenlerden hiç korona var mı? Yok hocam diyor. Kahveye de dediğim gibi iki durumda giderim. Bir sabahları bir tane poğaça yerim. Başkan olur. Bazen Erol abi olur. Erol Danacı. Başka da kimse olmaz ya. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar bayağı bir hani ben orta şiddetli atlatanlardan biriyim. Şu an iyiyiz ama hastalık durumunda iyi olmanıza, hafif iyileşme durumunuza güvenmeyin çünkü hemen takla. Çünkü tam olarak iyileştiğimi hissettiğimi ben bilirim. Şu anda hiçbir ilaç kullanmıyorum. Yarın biraz takviye almayı düşünüyorum. Dediğim arkadaşların önerilerine bakacağız. Yoruyor arkadaşlar, yani bitiriyor. Yani enerjinizi alıyor. İşte merdiven çıkmalar, şunlar bunlar. İştahım güzel. Nefesim hiçbir zaman sıkıntı olmadı. Nefesten yana hiç sıkıntı çekmedim. Ama işte ciğerleri falan normalde arkadaşlar. Ben şu an bile düşünüyorum ya, diyorum acaba ben Covid pozitif çıktım PCR testinden. Bunlar yanlış mı ölçtü? Sanki eğer ben teste gitmeseydim ben kendim ya ben soğuk algınlığım var işte üşütmüşüm. Bir hafta 5 gün yattım. Çünkü bizim burada Necdet diye bir arkadaşımız var. Trikotajcı, usta örme kendisi. Ben ilk ona söyledim. Burnunda bir akıntı, hafif üşütme olunca oho hocam dedi. Bizim evde de 4-5 gündür komple üşüttük, yatıyorduk.
Şimdi bizim Necdet'ten de gelme ihtimali var ama o da zayıf. Yani işte pastaneye oturduğumda yanıma gelirse Necdet gelir. Acaba test mes yaptırdınız mı Necdet dedim. Yok falan dedi. Acaba onların üşüttük, hastaydık falan dediği onlar korona oldu da. Ya ben Necdet'le de çok bir, yani en fazla bir dakika, bilemedin 2 dakika yan yana durmuşluğumuz vardır. O da bir tane çay, yani aradaki mesafede hiç 2-3 metrenin altına inmez. Düşünüyorum, bulamıyorum. Yani bu mikrop bize nereden geldi, nasıl geldi onu da anlamıyorum. Kimseye taziyeye bile gitmedik yani. Şimdi anam bir tane arkadaşıyla beraber onlar korona atlattılar zaten. Bak birkaç ay önce burada şu yufka işi falan yaptılar. Bunun üstündeki sacı ters çevirince normal yufka sacı oluyor. Üstüne koyuyorlar bir saç. Şimdi anamdan geldi desem anamda korona yok. Bulamıyorum. Merak eden arkadaşlar için çekiyorum bu videoyu. Hem beni merak edenler için hem de hastalığa yakalanmış ve bu süreci yaşamış arkadaşlar için. Dün de bugün bu sobayı yaktım. Güzel oldu. 10 numara ısıtıyor orayı. Arkadaşlar burada soba yanıyor. Harıl harıl. Ben burada üşüyorum. Yani üşüme bayağı, ben hep üşümeden muzdarip oldum. Üşüme dışında çok bir şikayetim olmadı. Ha bak neredeyse 17-18 dakikadır konuşuyorum, öksürmüyorum. Şimdilik bu kadar. Herkese selamlar.